Merhaba güzel kadın, nasılsın? Bu videoda Başak Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulmasını konuşacağız. Bu tutulmada nelere dikkat etmelisin? Neler yaparak dönüşebilirsin? Hangi soruları kendine sorabilirsin? Sonrasında neler olabilir? Ne ihtimaller var? Bunları konuşacağız. Çünkü çok şifalı bir tutulma, aynı zamanda çok güçlü bir dolunay etkisi demek. Böyle tabak gibi göreceğiz dolunayı yani. Görünce beni hatırlarsınız. on dört Mart'ta gerçekleşecek. Şifalı, çünkü Venüs Retro dönemi özellikle dişil enerjimizle ilgili çok önemli bir aydınlanma var burada. Dişil enerjimizin kendini göstermesi, ona güvenmemizi istiyor. Ardından da eril enerjimizi de dengelememizi istiyor. Beni genelde kadınlar dinliyor biliyorum ama eğer erkekler varsa beni dinleyen, artı beni dinleyen kadınların arasındaki, çevresindeki erkekler için söylüyorum. Erkeklerin de dişil enerjileriyle bağlantı kurduğu bir dönem. Bunu çok net söyleyebilirim. Kendimize ve çevremize şefkat teması var. Beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Ben Bige Gürsoy. Kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerinden geçen hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Gene Keys adında bir sistem kullanıyorum. Türkiye'de çok yeni bir sistem. Ben üç senedir rehberliğini yapıyorum. Türkiye'deki öncülerindenim. Hatta en genç <laughs> rehber olabilirim. Aynı zamanda meditasyon etkinlikleri, manifest programları yapıyorum. Ee, aşağı açıklamalarını yazarım. Eğer ilgilenirseniz bakarsınız. Bu arada Perşembe akşamı saat sekizde bir tutulma etkinliği düzenliyorum. Aşağıya yine kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Ne yapacağız bu etkinlikte? Burada konuştuklarımızı kendi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? Uygulamak için de, o enerjiyi hissetmek için de bir meditasyon yapacağız ekstra olarak. Eril dişil dengesi dedik. Kadınlar için konuşuyorum şu an. Özellikle dişil enerjimize güvenme konusunda sorunlar yaşıyoruz. Çünkü hem toplumun içinde hem bize örnek olan dişil enerjilerde kendini koruma içgüdüsü var. Dışarıdan e, bir şekilde zarar göreceğimizi düşündüğümüz için, kendimizi korumak zorunda hissettiğimiz için hayatımızın her alanında buna odaklıyız. Yani kendimizi korumaya ve savunmaya odaklıyız. Böyle olunca da dışarıdaki fırsatlar, bize gelen güzellikleri, onları almıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Biz kendimizi değersizleştirip sürekli verme moduna geçiyoruz. Bu arada tekrar podcast kayıtları da çekmeye başladım. Yine aşağı en son bölümün linkini koyuyorum. Orada dişil enerjiyle almayı öğrenmek podcast'ı çektim. Onu dinleyerek bu videoyu da destekleyebilirsiniz. Çok güzel olur. Evet, eril dişil dengesi. Yani ne yapıyoruz o zaman? Almayı bilmiyoruz. Sonra da şikayet ediyoruz. Ve kendimize sürekli vermek durumunda kalıyoruz ve değersizleştiriyoruz.
Şu soruyu sormuştum Reels'larımda da, podcast'imde de. Kendinizi en çok nerede yoruyorsunuz? Bir kere bu son iki haftadır böyle iyice kendini göstermeye başladı bu sorunun cevabı. Kariyerde de olabilir, para kazanmak adına da olabilir, ilişkinizde de olabilir. Olduğunuzdan fazla verme gereği duyuyorsunuz. Bu kendinizi aslında değersizleştirmek demek oluyor. Siz zaten varoluşunuzda değerlisiniz ve bu hayatta var olduğunuz için yaşamaya hakkınız var zaten. Yani kendiniz olarak ekstra bir şey yapmadan yaşayabiliriz. Ama farklı kendini koruma içgüdüleri, koşulsuz sevgi almamak, yaralanmaktan dolayı oluşan, e, özellikle kadınlardaki o yük, hani her şeyi üstüne al, sakın muhtaç olma yükü bizi çok ekstra vermeye yönlendiriyor. Buranın dönüşeceği bir dönem. Özellikle Nisan ortasına kadar, ama sonra da meyvelerini çok güzel alacağız. Yani sabrettiğiniz her şeyin, çabalarınızın, her şeyin karşılığını alacaksınız. Ama kendinize ve ilişkilerinize, şimdi tam ay tutulmasına geliyorum. Kendinize ve ilişkilerinize, tekrar söylüyorum, iyi bakın. Özellikle romantik ilişkilerinize. Hep şu var ya, işte retro dönemi, Merkür retroda başlayacak. Eski sevgililer geri dönecek. Şu anda hayatınızda bir sevgiliniz olabilir. Eğer bekarsanız eski sevgiliniz dönecek olabilir, kendini gösterebilir. Evet, bunların hepsi ihtimal. Ama burada bizim görmemiz gereken şey şu. Aslında o kişi hayatınızda belirerek size eski dönüştürmeniz gereken döngülerinizi gösterdiğini anlatmak istiyor. Yani o kişiyle tekrar barışın ya da şans verin. Onu bilmiyorum, o size kalmış bir şey. Ama nerede çatışma yaşıyorsanız orada size hissettirdiği duygular, neden ayrılmıştınız, bunun hatırlanması, şu anki ilişkinizdeki çatışmalarınız, yani aslında kadın erkek arasındaki çatışmalar burada iyice ortaya çıkacak. Ve eğer biz bu çatışmalara dışarıdan bakamazsak o zaman çok karışacağız, çalkalanacağız. Çünkü dişil enerji tüm o zihinsel olarak ben değerli değil miyim, ben değerliyim bilgilerini kullanmak isteyecek ama bedensel ve kalpsel olarak değerli olduğuna tam olarak inanmadığı için çalkalanacak gibi bir durum var. Şimdi buraları bilinçli şekilde ele alırsanız bu konular böyle olmaz. Sevgilinizle bir tartışma yaşadınız ya da eski sevgiliniz geri döndü, bir şekilde tartışıyorsunuz diyelim. Şimdi orada evet tabii ki de kendinizi gözetin. Ama bu tutulma için asıl önemli olan kritik sorular şunlar. Ne zaman kendimi değersiz hissediyorum? Ne zaman kendimi yetersiz hissediyorum? Neden? Çünkü değer dişil enerjidir, yeterlilik eril enerjidir. Ve bu ikisinin dengesi bizi dönüştürür. Ve ilişkilerimizde de tatmin bir ilişki yaşamamızı sağlar. Öz değerlilik ve öz yeterlilik, ikisinin birleşimi öz sevgi de neredeyiz? Bunlar ortaya çıkacak. Nerede değersiz hissediyorum? Hangi durum, hangi kişi ne yaparak beni değersiz hissettiriyor?
Yine aynı şekilde hangi durum, hangi kişi beni yetersiz hissettiriyor? Benim kullandığım Gene Keys sisteminde bizi nasıl hissettirdiğine dair, o frekanslarımıza dair ipuçları var bu arada. Hani eğer ilgileniyorsanız bana aşağıda form doldurun, seans yapalım, orada size anlatayım. Yani nereye etkiliyor burası, nerelere ortaya çıkaracak iyice onu görebiliyoruz açıkçası. Ama kendi hayatınızda her şeyi bir kenara bırakın, bu soruların cevaplarını arayın ve bulun. Size yol gösterecek. İşte diyorum ya, içinde kaybolmayın, çalkalanırsınız. Hani o zaman gerçekten bu süreç zor geçebilir. Eğer bu şekilde bakarsanız, bu arada ilk başta o duyguları hissedebilirsiniz tabii ki. Yani sakın hiçbir şey hissetmeyin gibi bir şey söylemiyorum. Sadece fark edin diye. Yani orada yaşadığınız her ne varsa onu sonrasında bir arkadan, ha bak ben burada bu kişi bu şekilde davrandığı için ben değersiz hissettim. Peki bu değersiz hissettirilmek ve yetersiz hissettirilmek daha önce hayatımda bir yerde başka şekillerde olmuş muydu? Özellikle ilkokul dönemi, lise dönemi, küçükken sıfır yedi yaş, bu önemli döngülerdir hayatımızda çünkü sıfır yirmi bir yaş arası buralarda yaşanmış olabilir mi? Ve ne zaman kendimi yeterli, ne zaman kendimi değerli hissediyorum? O kişi bana ne deseydi, ne yapsaydı, o kişi bana nasıl davransaydı ben kendimi değerli hissederdim ya da yeterli hissederdim. İşte o davranışı sizin kendinize yedirmeniz gerekiyor. Hem zihinsel olarak bu farkındalık, ardından da bedensel ve kalpsel olarak bu farkındalık. Bir önceki balık yeni ayında aşk dilinden bahsetmiştim. Hep yorumcular şunu söyledi hatırlarsanız. Tutulma dönemine giriş başlıyor bu yeni ayla diye. Neden? Çünkü oradaki o şefkat konusu ve aşk dili konusu, sizin aşk diliniz neyse kendinize o şekilde yaklaşın diye. Siz kendinize onu o şekilde yaklaştıkça, o aşk dilinizle yaklaştıkça buralar dönüşmeye başlayacak. Ve siz zaten kendinizi içten bir yerden, kalpten bir yerden değerli ve yeterli hissetmeye başladığınız için işte o noktada Koç Güneş tutulması ile birlikte muhteşem bir dönem başlayacak. Venüs Retro'da bittiği zaman tam Nisan ortasından itibaren o çabaların sonuçları almaya başlanacak ve hatta yepyeni fırsatlar, onları artık almayı da bildiğimiz için, onları değerlendirmeyi de bildiğimiz için çok güzel akacak. Buralar dönüştükten sonra bize fırsatlar belirmeye başlayacak ve biz bu fırsatları almayı bileceğiz, görmeyi bileceğiz artık o beliren şeyleri ve bunları değerlendirecek gücü bulabileceğiz. Neden? Çünkü içimizde eril dişil dengesi oturmuş olacak. Yani hem çok sihirli, hem evet biraz çalkantılı olabilir ama içinde kaybolmadıkça orada yarattığınız o merkezinizde olma hali size bütün hayatınız boyunca o kadar fayda sağlayacak ki.
Ve kafanıza koyduğunuz, aklınıza, kalbinize koyduğunuz her şeyi yapabilecek noktaya geleceksiniz. Yani burada gerçekten bir hayata bakış açısı, bir enerji shifti var. Titreşimimiz değişiyor artık yani bu tutulmalarla ve Venüs Retro ile birlikte özellikle kadınlar çok öne çıkıyor. Ve dediğim gibi erkeklerin de dişil enerjilerinin aktive olması ve bundan sağladıkları faydayı da görecekleri bir dönem. E, dolayısıyla bize verdikleri değer de başka olacak. O zaman o da başka, o da değişecek yani o da boyut değiştirecek. Biz dengelendikçe zaten hayatımızdaki eriller de dengelenecek yani. O ikili bir şey. O yüzden bakalım bizi neler bekliyor. Tutulma döneminde kullanmanız için size üç tane tavsiyem var. Biri, önce dişil enerjinin denk geldiği bedenimizi, sezgilerimizi ve kalbimizi dinlemeyi seçelim. Önce bedeni dinleyelim. Beden zorlandığı durumlarda nasıl hissediyor? Beden günlük hayatında kalktığı andan itibaren nasıl hissediyor? Burayı gözlemleyelim. Ve bir karar vereceksek önce bedenimize soralım. Karar, hani büyük kararlar vermek için doğru bir dönem mi? Soru işareti. Nisan ortasından sonra daha sağlıklı olabilir. Çünkü burayı öğrenmenizi istiyorum. Yani önce bedene, sezgilere, kalbe sormayı öğrenmemizi istiyorum. Bunu öğrendikten sonra o dönüşüm gerçekleşecek. O zaman zaten doğru kararlar vereceğiz. Biz ne yapıyoruz? Önce zihnimize, mantığımıza soruyoruz. Ve o korku frekansındaysa zaten bizi doğru yönlendirmiyor. Yani bizi aynı yerde tutuyor demek. Şimdi önce bedene sorduk, sezgileri dinledik, kalbe sorduk. Sonra mantığımıza başvuralım. Bu ayrımı yapmayı öğrenelim bu dönemde. İki, söylemenizi istiyorum. Kendimle ilgili gerçekleri görmeyi seçiyorum. Bu ne demek? İşte o geçmişte kaybolduğunuz döngülerin artık detaylarını, Başak olduğu için de detaylarını da görebilmek ve buradaki dönüşüm kapısını görebilmek demek olacak. Karşımızdaki insanı suçlamak yerine kendimizde bir dönüşüm yaratacağız. İşte bu da bizi merkezimizde tutacak ve bundan sonraki hayatımızı güzelleştirecek. Yeterliyim ve değerliyim. Kalbimi yumuşatıyorum, zihnimi açıyorum. Bunları günlük olarak kendinize söylerseniz bu dönem güzel geçer. Daha farkındalıklı geçer yani. Hangi durumlarda değersiz hissediyorum? Hangi durumlarda yetersiz hissediyorum? Ve ne olsaydı değerli ve yeterli hissederdim? Bunu hayatımda kendime dışarıdan beklemeksizin nasıl yaratabilirim? Bu soruların cevaplarını da bir düşünün bakalım. Aşağı lütfen bu dönüşümlerin cevaplarını aldınız mı? Ne hissettiniz bu videoyu izlediğinizde yazın. Tutulma meditasyonlarına katılmak isterseniz Perşembe başlıyoruz. Aşağı kayıt linkini koyacağım. Ve tabii ki güneş tutulması için de ayrı bir video çekeceğim. Beni takip etmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kalbimden kalbinize gelsin. Umarım çok şifalı bir dönem geçirirsiniz. Güzel dişiller. Görüşürüz.